Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Alak suresiyle bitirelim arkadaşlar. Geldik Alak suresine, bir diğer ismiyle İkra. Mekke'de inmiş olup şu meseleleri ele almaktadır. Bir, peygamberlerin sonuncusu olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ilk vahiy inişi. İki, insan mal sebebiyle taşkınlık yapması ve Allah'ın emirlerine karşı çıkması. Üç, Bedbaht Ebu Cehil'in kıssası ve onu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazdan alıkoyması. Bu mübarek sure, Yüce Allah'ın ebedi mucizesi olan Kur'an'ın değerli peygamberlerine, peygamberine indirmek suretiyle onun lütufta bulunduğunu açıklayarak ve ona ilk nimeti hatırlatarak başlar ki bu sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kur'an ayetleriyle vahiy kendisine indiği yer olan Hira mağarasında Rabbine ibadet etmekteydi. Yaratan Rabbin adıyla oku. O bilmediklerini öğretti. Ya, o insana bilmediklerini öğretti. Daha sonra sure kuvvet ve servetine güvenerek bu hayatta insan insanın taşkınlık yaptığında ve zenginlik nimeti sebebiyle Allah'ın emirlerine isyan ettiğinde bahseder. Zenginlerin çoğu Allah'a isyan üzerindedirler. Niye? Malına güveniyor çünkü adam güçlü. Bundan sonra sure bu ümmetin firavunu olan Ebu Cehil'in kıssasını konu eder. Ebu Cehil putlara yardım etmek için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tehdit eder ve onun namazı alıkoymaya çalışırdı. Bu mübarek sure o bedbaht kafirin sapıklık ve taşkınlıkta devam ettiği takdirde en şiddetli azapla tehdit ederek sona erer. Aynı zamanda o yüce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu günahkar suçlunun tehditlerine kulak asmamasını emreder. Sure okuma ve öğrenme davetle başlayıp namaz ve ibadetle sona erer ki ilimle amel beraber olsun ve sürenin başla sonu arasında uygun bulunsun. Şimdi tefsire geç, kelimelerin izahına geçmeden önce şöyle bir şey dillendirmekte fayda var. İnsanlara sosyal medyada karşılaşmışsınız. Şöyle sorular yönetiliyor. İşte İslam'ın ilk emri nedir? Diyorlar ki namaz. Namaz diyenler var. <laughs> İşte şey diyenler var. Böyle diyenler var. Ya bazıları da ben onları bilmiyorum. Bana hiç sormanıza gerek yok. Zaten genelde böyle. İnsan üzülüyor gerçekten ya. Hakikaten böyle yani. Allah selamet versin. Bu toplum hem dünyalık olarak fakir hem ahiret olarak iflas etmiş. Genel anlamda böyle. Dünyalık olarak da böyle. Yaşadığımız ülkede keyfine göre yaşayan maddi alanda hiçbir sıkıntısı olmayan ortalama yüzde yirmi insan var. yüzde sekseni sürünüyor. Güya sosyal bir devlette yaşıyorlar. Bu Cumhuriyet kurulundan beri böyledir. Bu tek şu, bu son yirmi seneden falan böyle değildi. O eskiden daha çok beterdiler yani. Tarlasında almış olduğu buğday taşlarla öğütmek suretiyle ve işte buğdayın içerisine işte diyelim arpanın içerisine talaş katmak suretiyle ekmek yapıp da hayatta kalan insanlar var yani. Ona göre düşünün ve hala bu insanlar devlet olarak kendi övünüyorlar ki böyle bir devlet olduklarını, büyük falan olduklarını. Halbuki yani İslam şeriatı insanın temel ihtiyaçları diyebileceğimiz barınma, Mesken. Bakın. Bugün yaşadığımız ülkede en büyük sorunlardan bir tanesi barınma. Yani insanlar kira kavgaları var değil mi? Ha? Halbuki bir insan için yaşayacağı bir ev lüks falan değil. Ha, temel bir ihtiyaçtır. Barınma, efendim söyleyeyim ailesine yetebilecek. Bu anlamda hac falan bile bu emirlerin hepsi bir insan hacca bile gideceği zaman bu duruma göre değişir. Kendi dönünceye kadar ailesinin temel ihtiyaçlarına karşılayabilecek olan maddi güce sahip olması lazım. Yani bugün biz her şekilde perişan olmuşuz. Yani e, Allah selamet versin. Toplum gerçekten iflas etmiş. Allah içinde yaşamış olduğumuz toplumu ıslahları mümkünse ıslah etsin. Bu dini anlamalarını lütfetsin. Değillerse kasıtlı olarak bu dine düşmanlık eden kimselere kahretsin. Bize de güzel bir anlayış lütfetsin. Burada çalışabilen, on dinli davet, davetçisi olan, hizmetkarı olan, bu uğurda hayatını bitiren kimselerden bizleri kılsın Allah. İçimizdeki beyinsizler yüzünden de bizleri helak etmesin. Bizi acısın inşallah Rabbimiz. Durum hakikaten vahim arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi içinde yaşamış olduğumuz toplum hem dünyalık olarak iflas etmiş maalesef hem de ahiretlik olarak. İnsanlar dediğim gibi işte araç mesela, binek. Binek lüks bir şey değildir bir insan için. Temel bir ihtiyaç arkadaşlar. Anlaşıldı. Bir insanın giymesi, yemesi, içmesi vesaire şunlar bunlar. Bakın israf olanları saymıyorum. Normal bir insanın ruhen ve bedenen sağlıklı olabilmesi için yiyebileceği, içebileceği şeyler İslam şeriatın emretmiş olduğu şeylerdir. Ruhen ve bedenen sağlıklı olabilmesi için. Hepsinde yoksunlar insanlar maalesef. Böyle acayip bir durum. Toplumun durumu bu. Dedikten sonra kelimelerin izahına gelince alak, donmuş kan manasına gelen alaka kelimesinin çoğuludur. Rahime yapışıp basıldığı için ona bu isim verilmiştir. Nesfa'a e, mutlaka yakalarız. Sef şiddetli ve kuvvetli bir şekilde çekmek demektir. E, en nasiye başın ön tarafında bulunan saç yani perçem anlamındadır. Ez-zebaniye itmek manasına gelen zebene kelimesine alınmış olup zebaniler demektir. Esbab-ı nüzula gelince rivayete göre Mel'un Ebu Cehil yani lanetlenmiş olan Ebu Cehil, Allah'ın rahmetinden mahrum olan Ebu Cehil bir gün arkadaşlarına Muhammed aranızda yüzünü toprağa sürüyor mu? Yani önünüzde namaza eğilip secde etmiyor mu? Dedi. Arkadaşlar evet dediler. Bunun üzerine Ebu Cehil, Lat ve Uzza emin olsun ki onu böyle namaz kılarken görürsem mutlaka ensesine binecek ve yüzünü toprağa sürteceğim dedi. Bir gün geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken gördü. Boynuna basmak maksadıyla geldi arkadaşları onu hemen geri döndür, döndüğünü ve elleriyle korunduğunu, kendisini koruduğunu gördüler. Ona sana ne oldu diye soruldu. Dedi ki benimle onun arasına ateşten bir hendek, korkunç bir varlık e, kanatlar meydana geldi. Resulullah şöyle buyurdu. Eğer bana yaklaşsaydı melekler onu kapıp parça parça edeceklerdi. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Namaz kıldığında bir kulu men edeni görmediğimi ayeti nazil oldu. Tefsire gelince İkra bismi rabbikellezî halak. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yönetilmiş ilahi bir hitaptır. Yani bu hitapta okuma yazma ve ilme çağrı vardır. İslam'ın ilk emri okudur. Toplumumuzun da hiç aklına gelmeyen şey okumaktır. <laughs> Buna göre düşün bu toplum iflah olur mu? He? Bakın İslam'ın ilk emri okudur. Bu toplumun da hiç düşünmediği hiç aklına gelmeyen şey ok- okumaktır. O yüzden mümkün değildir iflah olmaları <laughs> ve dünyada aldanmamaları, yanılmamaları. Dinin simgesi ve sembolüdür. Yani ey peygamber, bütün mahlukatı yaratan ve bütün ım, alemleri meydana getiren Rabbin adıyla başlayarak ondan yardım dileyerek oku. Ha nasıl okumak? Rabbin adıyla. Yani eğitim sistemi ne olacak? Eğitim sistemi Rabbani olacak. Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir müfredat hazırlamış ve bunu şeye sunmuş. İşte e, halkın, işte insanların görüşlerine sunmuş. Yani bu konuda ne dersiniz diye. Belki bu konuda ironi de diyebileceğimiz bab da metinler de hazırlanmış. Hazırlanacak olan metin, madem siz bu kadar toplumunuzu seviyorsunuz, e, eğitim modeli böyle olması lazım. Bazı arkadaşlar bazı metinler hazırlamışlar işte hani örnek olarak eğitimde bunlar olsun diye. Bunları söylemek lazım. Aslında bunları dile getirmek lazım. Adamlar dikkate alır mı almaz mı? Ona diyeceğimiz bir şey yoktur ama bu tür şeyler olduğu zaman biz genelde bazı şeyleri böyle aman boş ver buna da bir şey çıkmaz deriz ama bunda da sorumlu oluruz, onu söyleyelim. Sen söylersin.
Çimire yazmak lazım aslında.
He?
Çimire yazmak lazım.
Öyle zaten. Cimer değiliz. Şeyde E-Devlet'te örneği var yani bu şekilde.
Eğitim sisteminde bunlar da olsun.
Tabii tabii var zaten. Bundan dolayı zaten müfredatı şey yapmışlar yani. Yani müfredat bundan dolayı sunulmuş yani. Müfredat, nasıl bir müfredat biçimi olsun diye. Buradaki işte Rabbani bir eğitim olacak. Yani Rabbin adıyla oku. Bundan sonra Allah insanın şanı yüce olduğunu göstermek için bu yaratma olayını şöyle e, buyurarak açıklar. Halakal insane min alak. O insanı bir alakada yarattı. Kurtubi Allah insanın şerefini göstermek için burada özellikle onu zikretti. Alaka sıvı kan pıhtısıdır. Rütbetli olduğu için üzerinde geçtiği şeye yapıştığından dolayı ona bir isim verilmiştir. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Kim? Kerem sahibi olan, cömertlik sahibi olan Rabbinin adıyla. Ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. O ki insana kalemle öğretmiştir. Yani yazmak suretiyle ve insana bilmediği şeyleri de o öğretmiştir. Bu beş ayet Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayetlerdendir. Hepiniz biliyorsunuz. Fazla detaylar var, onlara girmeyeceğiz. Bundan sonra aziz ve celil olan Allah insanın şımarıklık ve taşkınlığın sebebini bildirmek üzere şöyle buyuruyor. Kella innel insane leyetgâ. Şu gerçek ki insan mutlaka taşkınlık yapıp nefsin arzusuna uyarak haddi aşar.
Allah'a karşı kibirlenip büyüklük taslar. En ra'ehu istagna, en ra'ehu istagna. Zira o mal ve serveti olup da kendini zengin ve zengin görmüş ve şımarmıştır. Yani ihtiyaçsız hissetmiştir kendisini. Haşa, Allah'a karşı bir ihtiyacı yokmuş gibi. Bundan sonra Allah onu tehdit edip korkutmak suretiyle şöyle buyurur. İnne ile rabbike ruc'a. Senin dönüşün Allah'a olacak. Dönüşün Rabbine olacak. Görürsün gününü. Tamam mı? <laughs> Aynen böyle yani. Dönüşün Rabbinedir. O sana amellerin karşılığını söyleyecek. Bu ayette bu gibi insanların taşkınlıkları akıbetinde yani sonlarında sakındırma ve tehdit vardır. Sonra bu ayet umumi olup her kibirli ve taşkınlık, yap, e, taşkınlık yapan kimseyi kapsamına alır. Müfessirler bu ayetten surenin sonuna kadar olan bölüm özelde Ebu Cehil hakkındadır. Eraytellezî yenha abden izâ salla. Bu ayet bedbaht kafirlerin durumuna hayret edileceğini ifade ederek, yani ey peygamber, Allah'ın kullarından bir kulu namaza alıkoymaya çalışan o bedbaht kimse suçlu haline ne dersin? Ebu Suud der ki bu ayet onun taş, taşkın, e, taşkının durumunu çirkin ve adi olduğunu ve bunu şaşılacak bir iş olduğunu ifade eder ve onun durumunun hayret edilecek derecede adi ve garip olduğunu bildirir. Eraeyte inkâne alel huda. Hani o namaza alıkonulan kul var ya, nehyedilen kul var ya, çalıştın namaza çal, al, alıkoymaya çalışan kul var ya, yani özelde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, salih ve söz ve fiillerden doğru yolu bulmuş birisi ise ona ne diyecek? Yine mi buna şey olacak yani karşı olacak? Ev emere bit takva yahut da hidayet ve doğru yola çağırarak ihlas ve Allah birlemeye emreden birisi ise ona nasıl engel olunur? Nasıl karşı konulur ona? Ev emere bit takva yani sakınan birisi ise, Allah'a davet eden birisi ise nasıl böyle bir şey olabilir? Böyle bir şey olabilir mi yani? O nasıl engeller ve alıkoyarsın? Ey geri zeka, zekalı zavallı. Ne kadar aptalsın ki bu vasıfları taşıyan kişiyi namaza alıkoymaya çalışıyorsun. O Allah'ın kulu, itaatkar, doğru yolu bulmuş. Allah'a boyun eğmiş, hidayet ve doğru yolda doğru yola çağıran birisidir. Bu ne kadar şaşılacak bir şeydir. Bundan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hitabı döndü ve şöyle buyurdu. Eraeyte in kezebe ve tevella. Ey peygamber, o Kur'an'ı yalanlar, yalanlayan ve imanda yüz çevirene ne dersin? Ha ne dersin bunlarla alakalı? Yani görüşün nedir? Senin reyin nedir? Deriz ya yani. İn kezebe ve tevella. Hem inkar ediyor yani özellikle Kur'an'ı ve senin risaletini ve yüz çeviriyor. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. O bedbaht bilmiyor mu ki Allah kendisinin her halini görmektedir. Kendisini görmektedir.
Yazıklar olsun. Bundan sonra Allah onu men etmek için şöyle buyurur. Kella le in lem yenteha bin lenesfan bin nasiye. O günahkar Ebu Cehil özelde. Bu sapıklık ve taşkını bıraksın. Allah kasem olsun ki eğer o peygambere eziyeti bırakmazsa, içinde bulunduğu inkar ve sapıklıktan vazgeçmezse onu kesinlikle perçimde yakalayacağız. Onu şiddetle cehenneme sürükleyip oraya atacağız. Nasiyetin kâdibetin hatiye. Bu perçemin sahibi yalancı ve günahkar olup suçu çoktur. İbn-i Cüzze perçemin yalancılık ve günahkarlık sıfatıyla nitelenmesi mecazdır. Gerçekten yalancı olan ve günah işleyen onun sahibidir. Ee, hati kas, e, kasten günah işleyen, muhti ise hati kasten günah işleyen, muhti ise kasıtsız olarak günah işleyen demektir. Fel yed'un nadiye. O da artık çağırsın meclisini, işte çevresini, arkadaşlarını ne yapsın? Bu zor duruma karşı. Sened'u zebaniye. Biz de cehennem bekçileri olan zebanileri çağırırız. Burada yine Sabuni Siyer'de bilmiş olduğumuz bir alıntı yapmış. Oraya girmiyoruz. Kella la tuti. Hayır, o günahkara bundan vaz, vazgeçsin. Ey peygamber, sen de onun namaz terk et çağrısında uyuma sakın. Kella la tuti. Sakın ona itaat etme. Yani böyle yapacaksın diyene yapma, itaat etme. Özellikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, umumi alanda ise bütün kullara. Vescud vekterib. Secde et ve Rabbine yaklaş. Hadiste kulun Rabbine en yakın olduğu durum secde durumudur. Dolayısıyla Rabbinde istediklerini istesin. Yani Rabbine istediklerini istesin, benim ilavem, onu söyleyelim. Edebi sanatlar bölümüne gelince bu mübarek sure birçok edebi sanatları kapsamakta. Bunları şöyle sıralayabiliriz. bir. İkra bismi rabbike. Rabbinin adıyla oku ayetinden sonra İkra ve rabbukel ekrem. Oku Rabbin kerem sahibidir ayetiyle ikra fiilin tekrarıyla itnap yapılmıştır. Bu okuma ve ilmin şanına daha fazla önem verildiği içindir. İlim. İlim, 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 okumak, okumak, yazmak, araştırmak, bakmak, keşfetmek vesaire vesaire. Halaka ile alaka kelimeler arasında cinasi e, nakıs vardır. Allemel insane malem ya'lem. İnsanın bilmediği öğrettiği ayetinde tıbak-ı selb vardır. Eraytellezî yenha abden izâ salla. Bir kulu engelleme çalışana ne dersin ayetinde kinaye vardır. Allah peygamberin şanını yüceltmek ve değerini yükseltmek için yen yenahake yenahake seni engelleyen demeyip abden kul kelimesini zikretmiştir. Bu da şan yüceliği içindir. Eraytellezî yenha engelleme çalışana ne dersin? Görüşü nedir? Ayetiyle erayte inkâne alel hude, eğer o doğru yoldaysa ne dersin ayetindeki soru yasaklamaya çalışanın durumunun hayret verici olduğunu ifade etmek içindir. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasiyeten kâdibeten hatiye, o yalancı günahkar perçim Ayetinde mecazi akli vardır. Sahibi yalancı ve günahkar olan perçin demektir. Dolayısıyla yalan perçinme mecaz olarak isnat edilmiştir. Halaka ile Alak gibi ayetlerin sonunda seci muasıra vardır. Allah'ın lütfu ve inayetiyle Alak suresi bitmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.